Sarp, bana söz ver. Davut'tan uzak duracaksın.
Onunla yarım kalan bir hesabımız var Melek. Kaçacak değilim.
Ya anlıyorum seni ama çok dikkatli olman gerekiyor. Manyağın teki. Senin gibi değil ki o. Adam öldürmekten zevk alıyor.
Merak etme. Baş ederim.
Ne olacağız biz be Sarp? Baksana Celal Baba sadece annene gittim diye neler yaptı. Bizi bilse kim bilir neler yapar.
Bazen aklım diyor ki bu kız tehlikeli, uzaklaş. Ama sonra sana bakıyorum. Hepsi kayboluyor. Uçup gidiyor.
Bundan sonra çok ama çok dikkatli olmamız gerekiyor. Herkesin gözü bizim üzerimizde olacak. Keşke gelmeseydim bu gece yanına.
Efendim?
Gel bana Sarp, konuşacaklarımız var.
Geleyim, mesele nedir?
Gel sen, gel. Telefonda olmaz.
Celal Baba çağırıyor.
Kesin Davut anlattı. Gitme Sarp. Senin için daha kötü olabilir. Ya ne yaptım ben?
Dur, daha bir şey olduğu yok Melek. Bir gideyim anlayayım durumu.
Of Sarp of. Ya sana bir şey yaparsa?
Celal Baba yapma derim. Hadi sıkma canını, halledeceğim ben.
Ben de geliyorum.
E gel tabii. Ortalığı daha çok karıştırmak istiyorsan gel.
Dikkatli ol ne olur. Eğer anladıysa, biliyorsa bizi. Dikkatli ol ne olur.
Merak etme.
Hadi kalk uykucu. Sabah oldu.
Melek. Bu ne güzel sürpriz.
Beni gördüğüne sevindin mi sen yoksa? Küçük.
Gel bakayım.
Dur, ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Uyandım, sevgilimi gördüm. Buna hep yap olur mu?
Olur. Neden olmasın ki?
Bak söz verirken dikkat et. Çabuk alışırım.
Söz. Ben çayı koyayım o zaman.
Ya dur Neci. Rüyada gibiyim, bozmasana.
E, çayı demleyeyim ben.
Çay. Çay tabii önemli.
Evet. Kahvaltı günün en önemli öğünü. Kimseyle konuşmak istemiyorum.
Melek aç, Sarp ben.
Sarp. Nasıl geldin buraya? Nasıl izin verdiler?
Celal Baba gitti kızımı ikna et dedi.
Demek beni ikna etmek için seni yollayacak kadar çaresiz.
Evet.
Celal Baba aslında iyi bir şey yaptım diyeceksin peki.
Hayır, başka bir şey demeye geldim.
Neymiş o?
Celal Baba aslında iyi biri değil. Yaptığı şey affedilir şey değil. Bunu demeye geldim.
Böyle düşünmene sevindim.
Sen ne yapmak istiyorsan ben senin sonuna kadar yanındayım. Bundan sonra Celal Baba yok diyorsan yok.
Yok.
Bitti diyorsan bitti.
Bitti.
Ama kendi kafana silah dayamak gibi bir delilik yapmana asla izin vermeyeceğim. Bunu bize yapamazsın. Seni kaybedemem Melek. Söz ver bana. Bir daha asla böyle bir delilik yapmayacaksın. Güzel. Şimdi gelelim canını sıkacak kısma.
Ne demek istedin?
Oo, avukat hanım, hoş geldiniz. Yoksa sen benim bu delikten çıkma ihtimalim misin?
Evet ama bu sefer gelmeyi ben istedim. Celal Baba yollamadı. Yalnız bu sefer işin şaka kaldırır tarafı yok. Suçlama çok ciddi.
Öyle ama merak etme. Çıkacağım buradan.
Zor olacak Sarp. Çok zor.
Vallahi iyi destek oluyorsun avukat hanım. Ama şunu bil. Ben bir şey yapmadım. Masumum.
Sana inanıyorum. Bana bu davayla ilgili her şeyi anlat.
Susma hakkımı kullanmak istiyorum.
Sarp, bu iş ciddi diyorum.
Biliyorum Melek. Ama şimdi ne konuşsak boş.
Sarp, biliyorum bunu sormak için doğru zaman değil. Ama senden duymak istedim.
Neymiş o?
Coşkun öldü diyorlar. Doğru mu? Sen mi öldürdün peki? Yaptın mı bunu?
Ne fark eder ki? Öldü.
Fark eder. Sen miydin?
Melek, zaten öğrenmedin mi geçmişini? Fark eder mi ki?
Çok fark eder Sarp. Çok. Sen mi yaptın? Niye söylemiyorsun?
Süre doldu avukat hanım.
Ne oldu?
Hatırlıyor musun? Sana buraya git demek için gelmiştim. Polis olduğundan şüpheleniyordum. Ama giden ben oldum. Sen burada kaldın. Ben gittim.
Doğrusunu yaptın. Temiz bir hayatı hak ediyorsun.
Sen hak etmiyor musun?
Bazı şeyleri düşündüğüm zaman hak etmediğimi düşünüyorum. Ne bileyim, belki ben de bir gün senin temiz hayatının bir parçası olurum.
Gerçekten mi? İnanayım mı?
Eğer sen de istersen neden olmasın?
Ama bir gün diyorsun Sarp. Ne zaman gelecek o gün?
Bilmiyorum, bir gün işte.
Hatalarınla yüzleştiğinde gelecek o gün. Ben geri dönülmez bir yoldayım sanıyordum. Ama öyle değilmiş. Şu an sen de öyle hissediyorsun. Coşkun'u öldürdün. Bu yüzden çok geç olduğunu düşünüyorsun. Ama sen bile geri dönebilirsin Sarp. Vazgeçebilirsin.
Nerede bu Sarp?
Yukarıda abi.
Hala Coşkun'u öldürdüğümü söylüyorsun.
Evet.
Ben kimseyi öldürmedim Melek.
O zaman niye senin öldürdüğünü duydum?
Bak bana. Bana baktığın zaman bir katil mi görüyorsun? Ya eğer öyleyse zaten hiçbir şeyin önemi yok. Gözlerime bak. Bana inanıyor musun? Ben yapmadım.
İnanıyorum.
Bir gün sana Coşkun'u öldürmediğimi ispatlayacağım. Kendin göreceksin.
Yine ne var Davut?
Seninle ilgili bir şey yok Melek. Ne işiniz var burada? Manzara sefanız sona erdi. Celal babam seni istiyor.
Bir şey mi var? Ne oluyor?
Bir sıkıntı yok. Emir Büyüker'den gideceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Merhaba.
Merhaba.
Melek içeride mi?
Tabii buyurun.
Avukat hanım.
Hoş geldin Yeşim.
Hoş bulduk. Hayırlı olsun geldim. Bunlar da hayırlı olsun çiçekleri.
Teşekkür ederim.
Ay ne güzel olmuş burası. Yerleşmişsin bile. Oo, manzara da harika. Sıfırdan başlıyorsun ha. Allah helal olsun. Gerçekten takdir ediyorum seni. Başaracaksın, inanıyorum.
Sağ ol desteğin için.
Ne demek? Ee, nedir? Gelen giden var mı? Müşteri durumları?
Daha yeni başladık işte. Zamanla artık.
Tabii canım, zamanla. Ee, ben sana danışmadan bir şey yaptım.
Neymiş o?
Eşe dosta tanıda senin yeni açtığın ofisten bahsettim bile. Umarım bir faydası olur.
Sağ ol Yeşim. Zahmet etmişsin.
Ne demek, aileyiz biz. Böyle bir zamanda destek olmayacağım ne zaman olacak?
Yeşim bir şey söyleyeceğim.
Ha.
O kadar aynı evde kaldık. Hiç benimle bu kadar ilgilenmedin. Demek aramızın düzelmesi için benim o evi terk etmem gerekiyormuş.
O nasıl söz?
Bu iyi dileklerin o eve geri dönmem içinse hiç yorma kendini. İnan bana öyle bir niyetim yok.
Ya da bu ilginin başka bir sebebi mi var?
Nasıl yani?
O mu yolladı seni buraya? Git bak ne yapıyor, ne ediyor mu dedi. Rapor mu vereceksin?
Ne alaka? Haberi bile yok. Yani destek olmaya çalışıyorum. İlla bir art niyet arıyorsun Melek, pes. Haksızlık ediyorsun. Ben ne yapsam sana niyetimin iyi olduğunu anlatsam bilemedim. İstersen bir daha şu kapıdan içeri girmem. Açıkça söyleyebilirsin bunu bana.
Selam.
Selam, hoş geldin. Ha. Benim gitme vaktimde kapıdan içeri girdi.
Merhaba.
Ben sizi baş başa bırakayım. Kolay gelsin. Hadi iyi bak kendine.
Tam zamanında geldin.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok ya, her zamanki işim işte.
Ee ne var ne yok? Var mı bir gelişme? Müşteri mi geldi?
Bir teklif aldım ama kabul etmedim.
Ortalık müşteriden geçilmiyor. Çok yoğunuz tabii.
Yok ya, bana gelen müşteri makul bir genç kadındı. Ama karşıdaki adamın tavrını sevmedim.
Nasıl yani? Canını mı sıktı?
Önemli değil ya. Dava da biraz karışıktı. İlk iş olarak bunu almak istemedim. Gerçi bunlara da alışmam lazım. Celal Baba varken her şey çok kolaydı. Şimdi tek başımayım.
Aa. Deme öyle şeyler. Tek başına falan değilsin. Bak, Gülçin var. Ben varım.
Asla yanından ayrılmayacağım. Ne olursa olsun.
Bana güç veren tek şey senin varlığın.